Arkadaşlar, ben Ege Berkay ve bugün sizlerle birlikte A A'nı A A yani dünyanın en zor oyunlarından biri olan tablet oyunu, bilgisayar oyunu diyelim. Yani ikisi de oynanan bir oyun. Başlayalım arkadaşlar. Çok zor bir oyun aslında. Evet. Şunları atıyorsunuz. Görüyorsunuz. Geçtik. Evet. Hop. Tabii ben bunu tablette daha kolay yapıyorum. Hop. Bakın. Hop. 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 Yes. Başlayalım. Daha yeni indirdim. Ananın. Allah. Bir. İki. Allah, bu da gitti. Hop hop. Bayağı zor ya. Vallahi noobum ha. Bu oyunun prosu gelsin ya. <laughs> Çok zor vallahi. Baksana. Hop bir. Allah'ım. Ne oluyor lan? Ya. Ne ya? Oha, başla başla başla. Hop iki. Aha, yapıyorum. Yes be. Oha, bu çok hızlı. Bunu hayatta yapamam. Kaç level var? Tap here, skip level. Hmm. Hmm, bununla girelim bakalım. Allah Allah. <laughs> Ha. Bak, bunlara iki lira veren ben. Çok zormuş lan. Onun. <laughs> Bunları yapana helal olsun. Başka bir şey diyemem. Yes be, yaptım. Oha. Bu ne? Oo, pro oldum. Neyse, şomazlıyım ya. Çok şomazlıyım.
Çok şomazlıyım ya. Bak artık geçemiyorum. Of. Şu onuncu on beşinci bölüme kadar yapalım arkadaşlar. onuncu bölüme kadar yaparsak belki yapamazsak da video biter. Oha! Bak bu sıkmaya başladı beni. Oha! Lan! Ulan birini atamıyorum, birini atamıyorum ya. Bir dakika. Bak bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Bu da hop hop hop. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya! Allah'ın adını verdim hala mı? Bence biz bunu ona kadar yapalım arkadaşlar. ona kadar yapana kadar zaten video biter. O da abi. Bu arada arkadaşlar yarım saatlik PewDiePie oyunu istiyorsanız yani yarım saatlik bir oyun Minecraft Story Mode belki gelebilir ama üç, üç gigabayt olduğu için yükleyemiyorum. Şaka şaka in, şey story ee, bakın işte bu kötü. Abi şu altta reklam bak, uğursuzluk. Hmm. Şu an tek gözümü kapatarak oynuyorum arkadaşlar. Anın he, böyle daha iyi anlaşılıyor. Bak şu şarkı bir başlıyor. Bak. Abi. Ya şunlar çıkmasın artık. Allah'ım. Tövbe. Hoppa. Hop hop. Hayır. Ölmeyeceğim. Ne olur. Allah'ım ne olur. Bir. Yes. Level onda biter arkadaşlar bu oyun video. Ben daha fazla bunu çekemem. Bakın level attıkça şey de artıyor ve bunları yapmak da çok zor. Sen nereye gideceksin anne? Aha. iki bir. Yaz.
Bak bunu kafaya koydum. Arkadaşlar bu bölümü geçtikten sonra ona. Bunun bir de ikinci bölümünü çekeriz arkadaşlar. A A'nın. İsterseniz yani. Ondan sonra bir de yirmiye geçeriz. Tabii geçebileceğimiz ne malum. Orada ne oldu? Abi A A kafayı yedi. Heh. Tam düzeldi. Aa! Of ya çok zor. Abi çok zor. Evet. Of çok zor. Hadi ya. Bir kaldı. Abi bayağı zor ya. Arkadaşlar burada oynamaktan parmaklarım terledi. Hop. Ya töp. Yoruldum abi kaybetmekten. Onu yapmayacağım arkadaşlar. Allah'ım. Bir boyunun nasıl geçileceğini bana söylesin. Efendim. Bekle. Sonra. Tamam sonra. Almayacağım şimdi. Ya birazdan anne. Yani video çekiyorum. Çekiyorum valla. Dokuz, anne sekiz dakikadır bunu çekmeye çalışıyorum ben. Sen ne yapıyorsun? sekiz dakikadır ben bunu çekiyorum. Oh be yaptım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Neden biliyor musunuz? Bu video çok uzun oldu. Şaka şaka. Çok zor bir oyundu. Ondan.